Dikmeyi, diktirmeyi seven herkese selamlar ve sevgiler. Bugün yanımızda bizim ustamız, şirketimizin, firmalarımızın kurucusu Galip Karataş yanımızda. Efendim hoş geldiniz. Bizi mutlu ettiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Uzun zaman sonra Galip Bey kendisi Bodrum'da yaşıyor. Bu sene kış dönemi için buraya geldi. İyi de etti. Bugün de mağazamızı ziyaret etti. Biz de çok mutlu olduk. Ben bir iki tane de sorum var. Mesleğe ne zaman başladınız?
1958 senesinin 6. ayında başladım Sultanhamam'da. Vitrin camları silmekle, mağazamızın temizliğini yapmakla, postaneye mektup atmakla,
Yani çırak olarak başladınız aslında.
çay kahve söylemekle böyle başladık işe.
Peki ilk makas elinize ne zaman aldınız?
Gürtoplar firmasında 35 yıl geçirdim. Bu makas Sultanhamam'da stok mağazasında ilk başladığım yerde, arkadan Gürtoplar'da 35 yıl benim hep şuramda durmuştur. Ben şimdi yaş olarak bir yerlere geldim. İki oğlum, dört yeğenim şu içinde bulunduğum gün benim iş ortaklarımdır. Ben bu makası ilk benim saflarımda yer alan yeğenim Tuncer Bey'e takdim ediyorum. Güle güle kullansın. Bundan sonra o da bu makası gelecekteki torunlarına, evlatlarına benim ona emanet ettiğim gibi emaneti yerine getirmesini dilerim. Hayırlı uğurlu olsun ona.
Çok teşekkür ediyorum. Bu makas evet gerçekten çok anlamlı ve kıymetli bizim açımızdan. Evet, yılların bir makası ve pek çok kişinin özel günlerine tanıklık etmiş. Pek çok kişinin nişan kıyafetleri, düğün kıyafetleri, gelinlik kıyafetleri kesilmiş. Şimdi onların torunları, belki onların torunlarının çocuklarına hitap edecek. Dolayısıyla bu bizim için kutsal bir emanet gibi. Bunu alıyorum ben de. İnşallah zamanı geldiği zaman bu emaneti biz de ehillerine vermek istiyoruz. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ben de teşekkür ederim.